Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr ı Nâtık'ın 113. makamı Yegah. Burada usul değişimi var. Yürük semaya dönmüş. Onu bir analiz etmeye çalışacağız. Re, do, si, do, re, mi, re, mi, re, do, si, mi, re, re, do, do, si, si, la, la, re, do, re, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, la, la, do, fa, re, mi, mi, re, re. Sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa, mi, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi, re. La, mi, re, do, si, la, la, si, la, sol, fa, mi, re, mi, mi, sol, fa, fa, mi, re, do. Şimdi burada enteresan bir şey var. Tabii bu <clears throat> tarihi döngü içerisinde kullanılan bir yapı ama Neva'nın içerisinde de kullanılıyor, Yegah'ın içerisinde de kullanılıyor. Bakın Nişabur üslubuyla başlamış.
Dile girmiş.
Yani re, do, si, do, re, Nişabur gibi yapıp Neva'ya gelince Isfahan olmuş.
Evet. İsfahan gibi aslında. Hı.
Mi, re, mi, re, do, si, mi, re, re, do, si, la, la. Isfahan gibi değil mi? Böyle ikinci ölçüde segah toplamış.
İsfahan, İsfahan. Evet.
Mi, re, re, do, do, si, si, la. Hüseyin'den dügaha gelişler bayatın içerisinde vardı. Neva uşaklar Nevruz'dur aslında ama bayatı olarak yorumlanıyordu. La, re, do, re diye tekrar Neva'ya gelmiş. Şimdi burada bunu yaptıktan sonra bence güzel bir işleyiş olmuş. İkinci ölçüdeki yapı aslında baz alınacak.
Evet.
Fakat sürekli o nameleri yapmamak için ilk dört ölçüdeki yapı bir renk olmuş. Re, mi, fa, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, re, mi, mi, re, re.
Evet.
Tam bir neva.
Evet.
Tam bir neva. Şimdi neden nevada, buna neden pençke asıl demiyorsunuz? Bu rast olsaydı sol, la, si, sol, la, si, do, re, do, si, sol, la, la, sol, sol. Durmadan, durmadan 5. Dereceye vuran name ilk başladığı perdedir. Yani bu rast olsaydı rasttı. Neva olduğu için neva. Yani ne demek istiyorum? Eğer muhayyerde duruyor olsaydı ve muhayyerden iniyor olsaydı pençke asıla dönecekti ama değil. Bakın o kadar iyi biliyorlar ki re, mi, eviç, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, re.
Değil. Anladım.
Hemen kutbu döndürüyor.
Evet.
Fa, re, mi, mi, re. Ne duyduk? Neva.
Neva. Evet.
Yani yegah ilk önce neva asıl makamını duyuracak bize. Rast perde düzeninde. Hocam rast perde düzeni başlamadı.
Evet.
Olsun. Nişabur perde düzeninde başladı ama neva şeye döndü. Rast perde düzenine döndü ikinci satırda.
Evet.
Sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa. Eviç. Bu eviçleri nerede görüyoruz biz?
Evet.
Neva makamında görüyoruz.
Evet.
Zaten neva başlamadık mı? Mi, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi, re. Yine nevaya döndü.
Evet.
Şimdi la, mi, la, mi, re, do, si, la, si. Bakın segah'a getirmesi de güzel. Neden? O perde pesleşmeyecek. La, mi, re, do, si, la, si, la, sol, fa, mi, re. Mi, mi, fa, sol, mi, mi, sol, fa, mi, mi, re, re. Rast perde düzeninde la, mi, re, do, si, la, mi, re, la, mi, re. Bakın mi, re. Şimdi şöyle bir hata yapıyor insanlar. Hüseyni perdesini kullanıyorsa Hüseyni perdesinden itibaren yegaha bir dizi çekiyorlar. Hayır. La, mi, re. Oradaki mi bir süsleyici. Oradaki esas ana kutup diğer üç satırda bağıra bağıra bize duyurduğu ne? Neva.
Devam. Evet.
Yani şurada Hüseyin'i düşünmemeli insanlar. Mi, re. İyi düşünün. La, ra, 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 ra.
Değil tabii.
Ki, ra, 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 ra.
Peki hocam bitişi şöyle olmaz. Do diyez alarak yedenle bitse acaba re, re, do, re,
Mi, mi, sol, fa, mi. Mi, mi, sol, fa, mi, re, do,
re, re, do, re, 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 do, re.
re, re gibi.
Yani diyez olmuyor mu? Ya şey alsa olabilir mi?
Olabilir. Olabilir mi? Olabilir mi?
Onu
Şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim.
öbür eserlere de bakmak lazım, başka eserlere.
Evet. Aynen öyle.
Öyle olsa bana daha güzel gelecekti gibi.
Dellalzade'nin takımına bakmak lazım.
Evet.
Yani ben bir çalışma yapmadım ama bir yazıca bakalım isterseniz.
Evet.
Meral Hanım okur. Meral Uğurlu Yegah takımı şahane okur.
Evet.
Hemen besteye bakmak lazım. İzninle bakıyorum abi.
Evet lütfen.
Şimdi bakın klasik eserlerde bir Nişabur var mı bakalım? Veya İsfahan var mı? Do, re, do, re, do, si, la, si, do, si, sol. Sol, fa, mi, mi, re, do, re, do, re. Var mı?
Yok. Do, re, do, re, mi, re, mi, re, mi, mi, fa, mi, fa, sol, fa, fa, sol, fa, sol, fa, mi.
Yok ama.
Ne güzel işliyorlar.
Hüseyin yapmış. Evet.
Re, mi, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, re, do, si, do, re, do, si, do, re, re.
Ne var?
Yani kafalarındaki müzik ne kadar geniş. Hüseyin'i, Yegah'ta Hüseyin'i olur mu? Olmaz asla, yanlış olur. Yapmış işte Hüseyin'i.
Olur mu ya? Ne kadar da güzel olmuş.
Nasıl duyurmuş? Müthiş yapmış değil mi?
Evet.
Çünkü işte bunu söylemeye çalışıyorum. Biz müziği şöyle yorumluyoruz hemen. Yegah makamı Neva dizisine, Neva dizisinin genişlemesi Yegah'a inişle. Hüseyin olması için ne olması lazım? Hüseyin dizisi olması lazım. Ne alakası var canım diye baktığımız için olmaz diyoruz. İşte oldu.
Evet.
Bir daha okumak istiyorum orayı.
Evet.
Do, re. Hemen Neva'ya kutuplandı. Do, re, do, si, la, si, do, si, sol. Tak diye pençgahı duyurdu mu?
Evet.
Sol, fa, mi, mi, re, do, re, do, re. Ama pençgah namesini artık yapmayacak. Dikkat edin, hep nevaya yüklenecek.
Evet.
Do, re, do, re, mi, re, mi, re, mi. Hatta kaçtı. Mi. Hop, Hüseyin'i duyurdu.
Hüseyin'iye geldi.
Klasikler neden güzel? Çünkü perdeyi düşünüyorlar name yaparken. Makam demek adamlar için perde demek.
Evet.
Fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol diyecek gibi geliyor sanki.
Evet.
Fa, sol, fa, mi. Bakın. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Ya o kadar güzel ki sanki böyle bir kuş gibi uçuyor, uçuyor böyle.
Uçuyorsunuz değil mi? Aynen ben söyleyecektim yani.
Gerdaniyeye vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Süzülüyor. Süzülüyor, süzülüyor.
Fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi.
Kanat çırpmıyor, süzülüyor. Böyle.
Aynen öyle. Re, mi, re, mi, fa, mi, fa, mi, re. Re, do, si, do, re, do, si, do, re, re, gam, gam, gam.
Neva'yı gayet güzel yaptı.
Muhteşem. Dellelzade çok büyük bestekardır.
Evet.
Re, la, sol, fa, mi, fa, mi, sol, fa, diyez. Eviç kullanır mı? Kullandı işte. Re, mi, re, mi, yine Hüseyin'i, mi, fa, mi, re, neva, cemli, re. Bakın makam diyorum bunlara ben işte. Hüseyin'i, Acem, Eviç, perde ama bu.
Evet, evet, evet.
Ama süzülüyor işte, o bölgeye giriyor.
Evet, evet.
Re, mi, re, do, si, re, çargah.
Si, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, do, mi, de, bir daha neva. Şahane.
Evet.
Re, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, re, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa, re, mi, fa, re.
Evet.
Bakın o kadar neva ki muhayyere çıkıyor olsa bile bakın emici duyuruyor.
Hep neva. Evet.
Yani pençgah duymuyorsunuz.
Evet.
Neva duyuyorsunuz. Çünkü nevadan nevaya getiriyor nameyi. Do, re, mi, fa, re, sol, fa, mi, fa, sol, fa, re, fa, mi, do, mi, re. Bakın hiç natural si gördünüz mü?
Hayır.
Göremezsiniz.
Evet.
Re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, la, si. Bakın neden la'da kalmıyor? Çünkü si'yi dik bastıracak. La, si, son anda si'yi dik bastırdı. Do, si, do, si, la, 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 sol, la, si, la, si, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, fa. Irak'a geldi bakın.
Evet.
Ne dedik Irak'ta? Neva'dan gelen bir Irak vardır dedik, getirdi. Fa, sol, fa, mi, re, sol, fa, re, fa, mi, re, do, fa, mi, re, re. Sizin dediğinizi yaptı.
Bak almış. Evet.
Evet. Bu mesela
Orada çünkü benim kulağım onu istedi. Yani orada bir do diyezle karar vermek istedi. Öbür türlü yavan kaldığını hissettim yani. Evet.
işte yani demin hislerden bahsettiniz ya o musiki şeyinden. Ben bunu mesela şeye yormak istedim.
Evet.
Nazari bir bilgiye yormak istedim ama hayır, kullanıyorlar demek ki. Belki de kullanmadı, sonradan eklendi o, bilmiyorum ama şu anki haliyle kabul edersek var işte.
Evet. Evet. Var. Evet. Ama
Ya şu çok önemli. Hani o Farabi'nin sözü Yalçın Turan'ın Türk Musikisi Meseleleri kitabında bir yerde nazariyecilerle uygulayıcılar tartışıyorlarsa orada uygulayıcılar, besteciler diyor yani, besteciler.
besteciler, evet. Evet.
Şimdi bu kadar muhteşem bir beste, Dellalzade'nin kurduğu bu beste varken diretebilir misiniz yok diye?
Evet.
Ama şurada şu küçük bir detaya dikkat edelim beraber hocam sizde.
Almasın.
Şimdi siz bu takımı, şimdi biz ne yapıyoruz mesela? Takımı eskiden öğrencilere ezberletiyorduk. Şimdi çok iyi dinleyerek en azından ezber gibi solfej yapsınlar, içlerine sinsin istiyoruz. Şimdi bu kadar muhteşem bir yegah seyirden sonra Tutup da 20.
Evet.
yüzyılda, 21. yüzyılda atıyorum Sühan İrden'in bir eseri mi baki, önemli? Dellalzade var önümde benim. Yani buna dikkat etsin insanlar. Anlatabiliyor muyum? O sizin doğal akışta yapıyor olduğunuz seyri Dellalzade mantığında ilk önce bir bilmek, sonra
Ya yapmak,
geliştirmek lazım.
geliştirmek. Zaten o olmasa o olmuyor ki. Zaten bilinçaltına bu nameleri atıyorsunuz, atıyorsunuz. Siz farkında değilsiniz. Sonra kendinden kusuyorsunuz bunları. Yani nameleri çıkarıyorsunuz zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Düşünmüyorsunuz ama kendisi geliyor. Yani o çok...
Aynen öyle. Çok kıymetli bir şey bu.
Evet.
Tekrar şeye dönersek hocam,
Yegah.
Ahmet Avni Konuk'un yaptığı ve nameye bakın, ilk satır görmedik, ilk satırı bestede.
Evet. Evet.
Re, do, si, do, re, mi, re, mi, re, do, si, mi, re, do, si, si, la, re, do, re. Gerçi sadece ilk başta yaptı bunu. Sonrasında yapmadı.
Evet. Evet. Yapmadı.
Re, mi, fa, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, re, mi, re, re. Nevayı işledi.
Doğru.
Sol, la, sol, fa, mi, fa. Evici de işledi.
Evici de işledi.
Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Besteye göre neyi işlemedi? Hüseyin'iyi görmedik değil mi?
Hüseyin'i görmedik. Evet.
La, mi, re, do, si, la, si, la, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, mi, re, re şeklinde karar etti.
Mi, re, re, do, re. Şimdi.
İstiyor değil mi?
Evet. 114 Sultaniye.